Selam millet, ben Alp Comrade. İki rastgele korku oyununa tekrardan hoş geldiniz. Kaçıncı bölüm olacak bu? Beşinci bölüm mü? Üçüncü... Ay ne şu lan? Ya dört ya beşinci bölüm olacak bu. Bir dakika bakayım hatta hemen şu an. Şu an bayağı videonun ortasında kaçıncı bölüm olduğuna bakıyorum. <laughs> Dördüncü bölüm olacak. Güzel. Dördüncü iki rastgele korku oyunu bölümü. Yani toplamda şu ana kadar bu bölümle birlikte sekiz, ulan bunu hesapladığım için kendimden utanıyorum. sekiz farklı... Ne saçma sapan konuşuyorum lan şu an. Susuzluktan ölüyorum. Başla. Oo. Bu <laughs> bardağım da çok güzelmiş. Böyle mi uyandım ben bardakla? Merhaba. Bu nedir? Hiçbir şey değil. Şu kapılar açılıyor mu? Çok yavaş yürüyor ya. Ailemin odası. Bu onları uyandırmak istemiyorum. Ay, işte. He, onları uyandırmak istemediğim için sessiz olmalıyım diyor. Buzdolabından dolduracakmış. Da bu sıcak yaz aylarında, ki şu an yaz ayında da değiliz, Eylül ayındayız. <laughs> Garajda su yok diyor. Ee, sularınızı dolaba koymak önemli. Ne kadar e, soğuk su şeyiniz bile varsa, yani o ne ya, ağaçmış. Yani damacananız bile varsa soğuk su taşıyan, yine de dolapta bulunması önemli. Heh, merhaba. Tabii bundan bahsetmiyordum ben ama bu da... Ne oluyor? Oo, biri var. Merhaba, dans mı ediyorsun? Şunu kapatayım, geliyorum. Çaydanlık. Çaydan. Bu bana yeter ya bu su. Hala orada mısın? Hala oradasın, hayret. Birazcık hastayım orada, sesimden belli oluyor mu? Şu an dört Eylül. Bu videoyu bugün yetiştirmeye çalışıyorum. Azıcık gezinmek istedim de. Bu neymiş mesela? Akvaryum. Balıkları zaten önceden besledim diyor. Umarım şey hala kırık değildir. Pump ne demekse. Yani pa- pompa yani de. Balıklar için ne anlama geliyor bilmiyorum. Ha, oyun konsolu. Aa, zemine bak. Hala orada. Bir, bir pırtı bir şeyler ses duyuyorum.
Hala orada lan adam. Aha gitti. Ne oldu? Niye durdu? Sanki çok önemli ya. Arkamdan çıkacak değil mi? Akvaryum. Akvaryum yanıyor. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Doldur bakalım. Oğlum ne kadar... Ya ne oluyor şu an? Şu saatten sonra ailem uyanmadıysa hiç uyanmaz. Koştur oğlum. Ha. <laughs> Yok, yok öyle. <laughs> Yok öyle. Hayır. Hayır, hiç sorguladığı da yok. Bunlar nasıl açılıp kapanıyor diye. Bu adam nereye gitti? Hala oradadır. Çömmüş duruyor. Yok, gitmiş. <laughs> Dolaba falan mı girmiş lan bu? Abi. Girer mi girer. Başka nereye girecek? Muamma. Hadi. Fondip. Merhaba. Kafama vuracak biri değil mi? Arkamdan bir şey mi gelecek? Arkamdan bir şey mi? <laughs> Evet. Güzel bir oyun. <laughs> Saçma sapan bir oyundu aslında. Yok, güzel bir oyundu. Kısacık bir korku oyunu. Devam edelim. Ve bu oyunumuzda Bad Flesh. <laughs> Nasıl full ekran yapıldığını bulamadım. <laughs> Ama sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Başlat. O. Uyan çocuğum. Zamanı geldi. Cesetler hazır. Kötü eti yeme. Ha evet, bu oyunun adı Kötü Et. Bad Flesh. Onda oh. Peki. Ye. Oh. Kötü eti yersem ne olur? Yiyemiyorum.
İlginç bir oyun. Doydun. Harika. Mideni dinlendirme zamanı. Ne benim işim de ceset yemek mi? Hani iyi et yemek mi benim işim? Saçmalama bak. Bu ben miyim? Lütfen ben olmayayım. Güçlüsün diyor. Yakında gerçeği göreceksin. Daha fazla ceset hazır. Harika. Sakın kötü eti yeme. Tamam abi, niye öyle diyorsun? Yemem yani, niye kızıyorsun, bağırıyorsun? Yiyebiliyor muyum ki? Yiyemiyorum ki, niye bağır? Bu arada <laughs> ne tümör mü bunlar? Ben yemek istemiyorum kötü et. Ya iyi et de yemek istemiyorum. Ben insan eti yemek istemiyorum şu an. Ha başka zaman olsa okey de yani. Doydun. Mideni dinlendirme zamanı. Dediğim gibi ilginç bir korku oyunu. Korku mu oyunu? <laughs> Tipe bak. Korkunç bir oyun olduğu kesin. Bu önemli diyor. Beynini temizlemen önemli. Of the incest. Incest. Ne demek lan o incest? Beynini temizle diyor. Tamam abi. Bu benim beynim mi? Be- beynini tara. Al. Beynin yok falan. <laughs> Aa. Oo. Ah, harika. Bunları yiyerek mi doyuyorum artık? Artık beynimdeki böcekleri yiyerek doyabiliyorum. Geliştim falan, saçma. Aa, tipe bak. Nefesin hayattır. Cleanse yourself. Kendini temizle. Şeyler lan. Ciğerlerini temizle diyor, evet. Lung. Iron Lung. Iron Lung'ı da Iron Lung'ı da bir türlü oynayamadım ya. Langırt. Tara bakalım. Ya Iron Lung'ı oynamamamın sebebi oyunu anlamamam. Herkes çok beğeniyor ama ben oyunu anlamadığım için oynayamıyorum. Çok üzülüyorum, ağlıyorum geceleri. Daha da korkunçlaşıyor. Artık görüyor musun diyor. Neyi görmem gerekiyor? Neredeyse hazırsın. Lütfen. Neye lütfen? Ben sana diyorum lütfen diye.
Kötü eti ye mi? Abi yanlış anımsamıyorsam kötü eti yeme diyen sen, ben iyi et yemek istiyorum. Teşekkürler. Kötü et de mi yiyeyim? Hadi kötü et de yiyeyim arada. Aa, yiyemiyorum. Tamam, iyi et yiyeyim o zaman. Harika. Ha, üst üste ilk kere. Aha, gözler. Artık doydun. Mideni dinlendirme zamanı. Uyu. <laughs> Bu ne? Bu ne? Lütfen baba. Ya bu tanrı anlamında muhtemelen. Hepimizi tüket. Sana yalvarıyoruz. Onun etini tüket. Tüketici toplumda falan. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Örümcek mi bu ne bu? Çocuğum efendim. Büyüdün diyor. Teşekkür ederim. Bu ben miyim? Etin ilahi, etin ilahi oldu diyor. Şimdi zamanı geldi. Beni tüket diyor. Tüketirim. Tüketeyim mi? Şimdi mi? Ha, tam şu anda mı lazım? Kötü et yiyebilir miyim? Yiyemem. İyi et yerim o zaman. E, neren iyi? Be bedenin. Neren iyi lan? Kafan mı? Ulan nasıl iyiyse o da. Oho! Göbeğin doldu diyor. <laughs> Teşekkür ederim. Uyu. <laughs> Bu umarım ben değilimdir. Bitti diyor. Sen de bizim gibisin. Şimdi bak. Aynaya bak. Gerçek hayatta. Bu ayna mı? Çok yakışıklıyım. Evet, aynaya bakıyorum şu an. Ha. Ya! Pezevenk. Korktum. Oynadığınız için teşekkürler. Dan McGrath tarafından yapılmıştır. Beklediğimden güzel bir oyundu. Kötü et. Sevdim. Kö- kötü eti değil yani. Oyunu sevdim.
Evet, dediğim gibi bunu bugüne yetiştirmeye çalışıyorum. dört Eylül tarihindeyiz. Birkaç saate bunu atmam gerekiyor. O yüzden kısa keseceğim bu videoyu. Ee, yorumlarım yok. O yüzden bu videonun yorumlarını da kapatıyorum. Sizin de yorumunuz. <laughs> Yok şaka. Neyse o zaman ne diyelim. Yine kötü etlerin olduğu, yine su bardaklarının olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.